Abluşka, hala uyanıksın sen. Yatacaktım şimdi dedi. Geçen gece nasıl geçti peki? Vallahi sizinki tam kafası kesik tavuk gibiydi, diyen sesler bir anda yükseldi. Döndü durdu, korkudan öyle baktı ki insanın içi sızlıyor. Sonunda Nefros'un yanına kıvrıldı. Ne olacak şimdi, diye soruldu. Geldiğinden beri karısıyla birbirlerini kemiriyorlar dediler. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu işin sonu yok, cevaplandı. Yok, diye ekledi biri başka bir köşeden. Bence de öyle ama oğlumun üzüntü çekmesini istemiyorum, dedi bir kadın. Asil yok, dedi karşılık veren. O akıllı çocuk, yere bakan, yürek yakan hiçbir şey olmaz ona. Ama kimseyi üzmesin lütfen. Oldu abla, hem İzmir hem cam kenarı, diye güldü biri. Öyle bir şey yok, hayat bu. Birileri üzülecek, birileri sevinecek, dedi başkası. Olay böyle devam edecek işte. Mevzu bu dediler. Orası da öyle canım. Ah, ne desem bilemiyorum. Komşuların sesi kesildi, fark ettin mi? Sen, ben hallederim demedin mi, dediler. Dedim, tamam da ben de nasıl halledecek diye içimden geçirdim. Karşılık geldi. Benim adım ne? Asil. Asaletimden ve yapacaklarımdan şüphe olmasın, abluşka olmaz yani, dedi gururla. E peki sen nasıl susturdun onları? Anlat hele, diye ısrar ettiler. Bir görünce şaşırıyorlar ablam, diye güldü. Oğlum ne yapıyorsunuz, dedim. Yan tarafta aile var lan, diye çaktırdım. Tamam, gençsiniz partiyorsunuz da dedim. Ya bu ses ne, diye çıkıştım. Paketledim işi, gönderdim onları. Senin ikna kabiliyetin müthiş dediler. Başka bir şey demiyorum. Ben de ayakta duramıyorum. İyi akşamlar deyip kalktım, hadi iyi geceler diye karşılık verdiler. Bugün fakir ailelerin yüzünü güldürdüm, Allah senden razı olsun dediler. Sen ne yapıyorsan, kalbinin sayesinde yapıyorsun, bunu bugün bir kere daha kanıtladın diye eklediler. Abdullah, gitmene bir şey demedim ama Mustafa buraya gelemez diye uyardı. Öyle bir şey olmayacak zaten, kaygılanma diye sakinleştirdi onu biri. Ben biraz erken yatacağım, tamam hayatım. Ben de terasta kitap okur gelirim. Işık seni rahatsız etmesin, iyi geceler dediler. İyi misin diye soruldu. Hava aldım, daha iyiyim cevabı geldi. İyi geceler sana da. Müzik aralığı. Kim o? Diyen bir sızı. Ne? Gecenin bu saatinde kim mesaj attı? Çok merak ediyorsan al bakalım Nursam, dediler.
Ya biraz onu demek istemedim ya, diye utangaç bir itiraf. Ne söylemek istedin? Nur sen kıskandın, en azından kıskandığını kabul et, diye takıldı biri. Al işte, çok merak ediyorsan bak, dediler. Müzik devam eder. Tamam, kimmiş, bankaymış al, denince telefon sessizliğe büründü. Telefon sende kalabilir, iyi geceler, dediler ve sahne sakinleşti. Müzik. Uyuyan tavuk, ben de aşağı indim fısıltısı. Sen de mi buradaydın canım? E kitap okuyayım dedim. Abdullah da ışıktan rahatsız oluyor, sen niye yatmadın, diye soruldu. Aman hep aynı şeyler, Fatih bana gıcık etti, diye söylenildi. Ay yani siz de ya, bir görsen Işıl, laf sokmalar, bir havalar, düzelecek aşkım yani, normal, daha yeni ipleri eline aldı, dediler. Vallahi ben tahammül edemiyorum artık, hepimizin canı burnunda ama geçecek umarım, diye iç çektiler. E içersin diye düşünüyorum dedi biri. Olur, al bakalım, dedi diğeri. E, mutluluğa, aşka, diye kadehler kaldırıldı. E, müziğimiz falan yok mu? Olmaz mı? Ne istersin? Şöyle acıklı bir şeyler olsun. Ah, sen de geldin kıvama, çok iyi, dediler. Müzik yükselir. Dışarıdaydım, açamadım, mecburiyetten çıktım, ne olur kızma bana, diyen sesler arasından. Bana gelen bir şey yok sana galiba. Tekrarlandı, dışarıdaydım, açamadım, mecburiyetten çıktım, ne olur kızma bana. He, ben sana daha çok aşığım, diye fısıldandı biri. Müzik yavaşça çözülür. Metnin duygusal çekirdeğini koruyarak, diyalogları daha akıcı ve sahneleri daha görsel bir ritimle yeniden düzenledim. İstersen bu versiyonu tek paragrafa sıkıştırabilirim ya da belirli karakterlerin konuşma üsluplarını daha resmi, daha taşlamalı, daha duygusal ve ayrılaştırarak karakterizasyonu güçlendirebilirim. Hangi formatı istersin? Söyle. Hemen uyarlayayım.